Merhaba sevgili aslanlar. Etrafınızdaki kişileri gözünüzde fazla büyütüyor olabilirsiniz. Kendilerini gerçekte olduklarından daha güçlü veya daha iyi niyetli olarak düşünmeyin. Böylece onlara gereğinden fazla yüklenmez veya fazla şey de beklemezsiniz. Bugün 17 Ağustos 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay, maddi manevi güvenliğimizle ilgili kavramları ön planda tutabilir. Genel olarak ağır ve sabit enerjiler hareket etmemizi zorlaştırabilir. Duygularımız ve düşüncelerimiz arasında bazı çekişmeler hissedebiliriz. Sahip olduğumuz değerleri paylaşma konusunda tutucu ve inatçı davranmamız da mümkün. Kendimizi daha güçlü hissetmek ve dikkat çekmek için parayla elde edilen değerleri çok önemseyebiliriz. Ay 15.26'da Güneş'le kare açı yapacak ve son dördün fazına ulaşacak. Günün geri kalan bölümünde Ay boşlukta. Dinlenmek ve sevdiğimiz kişilerle bir arada olmak için özen göstermeliyiz.